Herkese merhaba. Şubat ayında çok önemli gezegen hareketleri var. Özellikle namı değer Merkür de geri hareketine Kova burcunda Ocak ayının 29'u döngüsünde tam başlıyor. Ve ayın 20'sine kadar, 20 Şubat, 21 Şubat döngüsüne kadar devam edecek. 2-3 günde gölgeli günler gibi düşünebiliriz. 23'üne kadar dikkat etmemiz gerekecek. Genel anlamda bir Merkür Retrosu'nun hakim olduğu bir ay görüyor olacağız Şubat ayında. Aynı zamanda Venüs de yine Kova burcuna gelmiş bulunmakta 1 Şubat'ta itibaren ve Güneş orada, Satürn orada, Jüpiter orada, yani yoğun bir Kova vurgusunun ön plana çıktığını görüyoruz. 8'inde de Merkür ve Kova yine buluşuyorlar, aynı dereceler. Niyetler ve dilekler için çok önemli bir döngü olacak. Bugünle alakalı belki ritüel vereceğiz. Yeni ay ve dolunay döngüsüne göre Instagram'dan takipte kalabilirsiniz. Bu dönemler çok önemli. Merkür biliyorsunuz bizim için iletişimi anlatan bir planet ve Kova burcundaki seyriyle beraber aslına bakarsanız biraz daha özgürleşme noktasını anlatacak. Genel anlamda tüm dünyada zaten özgürleşme güdüsü, bir takım isyanlar, işte özgürleşmek için sokağa dökülen insanlar ön plana çıktı Avrupa'da biliyorsunuz ki. Özellikle işte bu Covid karşıtı yürüyüşler vesaireler çok fazlasıyla gündeme geldi. Çünkü insanlar artık hani evde durmak istemiyor, iş kaybetmek istemiyor vesaire. Kova burcu bizim için sosyalizmi anlatır. Yani sosyalliği anlatır, dışa dönüklüğü anlatır, dışarıya çıkmayı anlatır. Yani yay burcu gibi düşünün. Yay burcu gezmeyi, seyahat etmeyi vesaire çok fazlasıyla anlatır ama yaydaki biraz daha rahat, biraz daha böyle lay lay lom gibiyken kovanın bir ideali vardır. Bir fikri vardır, bir amacı vardır dışarıya çıkmasının, eğlenmesinin, eğlenirken bile ya da sosyal bir aktivitede bulunurken bile bir mana arar arkasında. Burada da bu yoğunluk ön planda çıkacak ve devamlı olarak tüm dünya genelinde Kova burcunun baskın olduğu alanlarda biz dışarı çıkmalar, özgürleşme güdüsünü çok çok daha yoğun yaşayacağımızı göreceğiz. Merkür geri hareketiyle beraber Kova burcunda tabii ki yine eskiden gelen insanlar, eskiyle karşılaşmalar, bir arada olmalar, kaçırmış olduğumuz fırsatlarla tekrardan bir araya gelmeler gibi temalarla karşı karşıya kalacağız. Ama her zaman konuştuğumuz gibi eğer kafanızda yoksa eski sevgiliye geri dönmek ya da eski sevgiliyle beraber olma güdüsü, o defteri ben kapattım diyorsanız ve Merkür geri hareketi geldikten sonra bu kişiler size geliyorsa Merkür geri hareketi bittikten sonra da aslında bitecek. Siz burada bir deneyim yaşamak istiyorsanız yaşayın. Ama bağlanmayın. Kendinizi çok fazla ah işte tekrar geldi, biz mutlu mesut olacağız, harika bir evliliğe gideceğiz, işte hayatımız çok iyi gidecek falan gibi bu sürece girmemeniz gerekiyor. Eğer bu sürece girerseniz kaybetmeye başlayacaksınız. Tam tersine Merkür geri hareketiyle beraber hayatınıza eski sevgiliniz, partneriniz geldi veya eski eşiniz geldi, fark etmez.
Bununla yüzleşmeye başladınız. 21'i 22'sine kadar bu yüzleşmeleri ortaya koydunuz. Yaşamanız gereken sorunları, problemler ne varsa bunları ön plana getirdiniz. Acılarınızı konuştunuz, derdinizi konuştunuz, problemlerinizi konuştunuz, bunları yansıttınız ve önünüze baktınız. Ya da diyelim ki tekrardan bir araya gelme kararı aldınız ve bir şeyleri deniyorsunuz. Kendinizi aşırı derecede kaptırmadan, aşırı derecede bağımlı olmadan bir şekilde ilişkinizi devam ettirmeyi tekrar deneyebilirsiniz. Lakin %90'larda ben size söyleyeyim, Merkür geri hareketinde başlanan ilişkiler bitmekte. Yani en kötü ihtimalle bir sonraki Merkür geri hareketi noktasında bu ilişki büyük ihtimalle bitecektir. Ha, uzun zamandır o size dönmek istiyor. Siz de ona dönmek istiyorsunuz ama bir türlü olmamış. Bir türlü görüşememişsiniz, bir türlü dönememişsiniz ve bu dönemler içerisinde ikiniz de bunu istiyorsunuz. Yani çocuk size bir anda şey demiyor. Ha ya işte Merkür geri hareketi zamanında ya işte dün aklıma geldin değil. Hep aklımdaydın, hep kalbimdeydin. İşte şu zamandır buradaydı ama bir türlü olmuyordu ya da bir türlü konuşamadık, bir türlü ulaşamadım. Hep ulaşmaya çalıştım ama olmadı. Tamam, o zaman bir şeyleri düzeltebiliriz. Yani Merkür geri hareketinden çok korkmaya gerek yok. Merkür bizim için düşünce şeklimizi anlatıyor. O yüzden aslına bakarsanız yavaşlayıp biraz daha yavaşlıyor çünkü geri hareket demek yavaşlaması demek. Bu geri hareketi, yavaşlaması, durağanlaşması içe dönük bir enerji yaymaya başlıyor. İçe dönük bu enerjide biz aslına bakarsanız biraz daha mantık dışı kararlar alabiliyoruz veya yeni oluşumlara çok fazlasıyla girmeye çalışabiliyoruz ama doğru değil çünkü görmediğimiz bazı şeyler var. Bana Merkür geri hareketinde çok fazla görüşme gelir mesela. İşte kitap görüşmesi gelir, ne bir web sitesiyle ilgili görüşmeler gelir ya da ne bileyim işte sağdan soldan bir şeyler gelir, eski arkadaşlarım arar, yazar vesaire. Ben her zaman bilirim ki bu insanlar benim hayatımda uzun süre kalmayacak veya bu olay olmayacak ve hep de şunu söylerim. Ya biz bunu yapıyoruz ama zaten siz bunları iptal edeceksiniz. Bu yüzden yapmanın bir anlamı yok diyorum. Yok Anıl Bey olur mu falan diyorlar mesela. İyi diyorum, hadi yapalım bak göreceğiz. Yapıyoruz işte aradan geçiyor <laughs> 3 hafta. Merkür geri hareketi bitiyor. Bir dönüş geliyor. O dönüşte diyor ki ya Anıl Bey çok enteresan bir şey oldu işte şirketimiz battı. Atıyorum yani hani bu yüzden de yarıda kaldık ya da yapamayacağız şu an gibi şeylerle geri dönülüyor. İlişkiler içinde de bu aynı şekilde. Yani siz bir ilişkiye başladınız, bir beraberlik yaşıyorsunuz. Bir anda Merkür geri hareketinde sağlıklı değil. Ya da evlilik de çok sağlıklı değil. Yani bir anda Merkür geri hareketinde evlilik kararı alıp bu yıldırım nikahları bir anda işte sözlenelim, işte nişan takalım falan. Bunlar çok doğru bir şeyler değil. Aynı zamanda yeni iş oluşumları. Yani siz iştesiniz, yeni bir iş bulmak istiyorsunuz.
Bu dönem içerisinde bu iş geldi, tamam. Ama siz normal çalışıyorsunuz, hiç aklınızda iş değiştirme vesaire yok ama bir anda işle ilgili bir değişiklik gündeme geldi. Çok uzun zamandır yine istediğiniz bir işse devam. Ama hiç aklınızda yoktu, hiç böyle bir aklınızda olmayan bir şeydi. O zaman biraz daha dikkat etmek, 2-3 kere değerlendirme yapmak, 3-4 kere sözleşmeyi okumak, 3-4 kere mantığını anlamak, kurmak, düşünmek üzerine mantıklı olacaktır. Yani şey gibi düşünün, araç almak vesaire. Evet, Merkür geri hareketinde mesela araç da alınabilir, ev de alınabilir ama siz uzun zamandır bunu istiyor muydunuz, istemiyor muydunuz? Bu çok önemli bence. Eğer böyle bir süreciniz varsa almakta yine fayda var. Yani 23'üne kadarki döngüde ay genelinde bir şeyler alım satımları, ilişkiler, beraberlikler açısından biraz daha böyle dikkatli olmak, temkinli davranmakta fayda olacak. Enerjiyi yüksek tutmak bizim için çok önemli. Venüs'ün de Kova burcunda olması, Satürn'ün, Jüpiter'in yine Kova burcundaki döngüleri bizim aslında biraz daha içsel dünyada gelişmeye, sosyalleşmeye, biraz daha bilgiye ihtiyaç duyma döngülerini anlatıyor olacak. Yani biz bu aralar biraz daha Kova konularının baskın olduğu döngüleri göreceğiz. Tabii ki sert açıların da olduğunu göreceğiz. Yani özellikle Şubat'ın ikinci haftasından sonra biraz sert açılar var. Yani 13 Şubat, 12 Şubat, 18 Şubat, 21 Şubat döngüleri biraz böyle sert gibi gözükmekte. Tabii ki iyi açılar da var. Yani sadece o günlerde kötü açılar yok ama baskın olarak baktığımız zaman da ay genelinde çok bir burçta yönlenme var, yoğunlaşma var. Biz bunu bu kadar sevmiyoruz. Çünkü işte Venüs Kova burcunda yine çok rahat etmediği bir yerde. İşte Merkür'ün konumuna bakıyorsun, işte geri harekette böyle yine bir rahatsız, asaleti orada bir düşmüş falan. Hani genel anlamda dikkatli olunması gereken bir aya doğru gidiyoruz. Önemli bir ay. Merkür geri hareketinin de baskın olduğu bir ay olduğu için temkinli olmakta fayda var. Özellikle ikinci hafta, yani Şubat'ın ikinci haftasından sonra kazalara, ani değişimlere yine dikkat etmek, ani kararlar almamak, biraz daha mantıklı kararlar almak, evlenme, boşanma konuları ile ilgili acele etmemek, en azından 24 Şubat'a kadar beklemek, sözleşme, alım satım gibi konular, fırsatlar önünüzdeyse tekrar tekrar düşünmek ve bunları masaya yatırmak gibi temalara yoğunlaşmakta fayda olacak genel alanda. 8'inde enteresan bir açı var. Güneşin ve Merkür'ün bir araya gelmesi. Biz burada genelde niyet etmek, duaların kabulü, zihninden geçen şeylerin gerçekleşmesi gibi çok eski inanışlarda, kaynaklarda beri var. Yani Merkür'le Güneş'in işte kavuşum kalbinden geçiyor olması vesairesi. Geri hareketteyken geçiyorken de karmik kararlar çok önemli. Çünkü burada biraz daha eskiye dayalı, geçmişe dayalı problemlerin zihinsel anlamda ön plana çıkacağını da anlatır. Yani siz bu kararı aslında karmik sebeplerden dolayı alabilirsiniz. Diyelim ki boşanma kararı veya bir işe niyet ediyorsunuz ama bu niyetin sebebi aslında geçmişinizdeki bir şeyin korkusu. Ne olabilir? Yani geçmiş hayatlardan bahsetmiyorum. Karma demek hafıza demek. Bunu unutmayın.
Fizyolojik hafızanız da var tabii ki. Mesela babaannenin, dedeni çok böyle diyelim görmediniz, tanımıyorsunuz veya vefat etti ya da etmedi, hala yaşıyor. Ama onun burnu hala senin yüzünde, değil mi? Yani onu taşıyorsun. Bu da bir hafıza. Bu fizyolojik, genetik bir hafıza. Bir de deneyimsel var, değil mi? Bu deneyimsel hafızada da bizim yaşadığımız olaylara karşı tavırlarımız, davranışlarımız ya da yaşadığımız olaylara karşı verdiğimiz tepkiler gibi düşünebilirsiniz. Onlar iyi ya da kötü olarak orada bir şekilde kayıt olmuş. Bunların kararını almak, niyetleri yapma konusunda genelde karmik sebeplerden dolayı yapılacak. Yani o yüzden korkularımızın doğrultusunda aslında bazı kararlar alacağınızı bilin. Bu yüzden buna dikkat edin. Yani acaba ne istiyorum? Yani 8'inde oturduğunuz zaman bir anda aklınıza bir şeyler geldi. Ben şunu istiyorum, bunu istiyorum dediğiniz zaman aslında en büyük zayıf noktalarınızdan bir tanesini yakalamış olacaksınız. Bu yüzden bu çok önemli. Yani bir niyetin gerçek olmasından ziyade sorununuzun ne olduğunu bulup zayıf yönlerinizi çözüp hallettikten sonra zaten ne Merkür geri hareketi tanırsınız ne işte Uranüs'ün ters tepmesini tanırsınız. Hayatınızda her zaman enteresan oluşumlar yaratır. Uranüs'ün de tabii açıları vesaireleri çok fazlasıyla gündemimizde olacak. Geri hareketini 14 Ocak'ta bitirdi. Bu dönem içerisinde yeni fikirler, yeni hareketlenmeler de gelecek. Yani Uranüs modern astrolojide Kova burcu yöneticisi. Ama biz Helenistik dönem astrolojide hani onu Satürn olarak kullanıyoruz. Uranüs'te hani öyle yardımcı gibi <laughs> gözüyle bakıyoruz. Yani bu noktada Uranüs temaları, Kova burcu temaları bu yoğun. Teknolojiler, sağlık konuları, bilim konuları, bu konularla ilgili hızlanmalar, büyümeler, aşı konularıyla alakalı enteresan konular, bu kripto paralarla ilgili enteresan gelişmeler, özellikle yeni blockchain'lerin biraz daha ön plana çıkabileceği, yine Bitcoin'lerde, işte bu Ethereum'larda vesaire bunlar da büyük dalgalanmaların ön plana çıkacağını, fazlasıyla gündemde olacağını göreceğiz. Çünkü yine teknolojik konuları anlatacak. Teknolojik firmaların hisselerinde yükselmeler gözükebilir. Yine tabii ki bakın ben finansal bir uzman değilim. Astrolojik olarak durumu değerlendiriyorum. Yatırım önerisi vermiyorum, bilginiz olsun. Genel anlamda ilişkilerle de ilgili bu noktada yenilik arayışı, sosyallik arayışı, özgürleşme ihtiyacı olacak. Bu yüzden partnerinizi baskı altında tutmamaya çalışın. Eğer ilişkiniz yoksa, ilişki istiyorsanız özellikle yeni ilişkiler kendinizi açmanız gereken bir döngüde olacaksınız. 14 Şubat'ta zaten bizim bir meditasyon atölyemiz ve eğitimimiz var. Yine ona katılabilirsiniz. En son 5800 küsür kişinin katılıp %99'un büyük memnuniyet diye paylaştığı özel bir eğitimde olacağız. Bu dönemde o 14 Şubat gecesi harika bir uyumlanma olacak. 70 dakika, 75 dakika civarı bir meditasyon var. Ardından da ondan öncesinde de 2-2,5 saatlik bir bu konuyla alakalı eğitim var. Ondan sonra Güzel bir uygulama yapacağız. Böylelikle bu Merkür geri hareketleri, Venüsler vesaireler, bunlara karşı biraz daha direnç kazanabileceksiniz. Yani her zaman şunu söylüyorum. Sizin hayatınızda, haritanızda belli işaretler var ve biz bu işaretleri yorumluyoruz veya bunlarla ilgili bazı öngörülerde bulunuyoruz. Ama siz bu öngörülerin kurbanı olmak zorunda değilsiniz. Özgürleştirebilirsiniz kendinizi ama yazılmış olan bir program var ve bu program her zaman aynı şekilde kendini oynatmaya devam ediyor. Yani siz müzik setine küfür etseniz de CD'niz ne olursa olsun aynısını çalmaya devam edecek. Bu yüzden CD'yi değiştirmeniz lazım. Gerekirse müzik setini de atmak lazım. Başka kanallara kanalize olmak lazım ama bir şekilde harekete geçmek lazım. Enerjiyi yüksek tutmak bizim için burada çok önemli olacak ay genelinde. Eğer enerji iyi yüksek tutulur, fokus iyi olursa, konsantrasyonumuz iyi olursa, enerjiyi doğru bir şekilde kanalize edebilirsek o zaman bereketi kendine çekmek, ilişkilerle ilgili konularla ilgili büyümek, aşk hayatında rahatlamak, sağlıkla ilgili gelişmeler, maddi konularla ilgili fırsatlar, enteresan ortaklıklar gündeme gelecek. Dediğim gibi eski ilişkiler, partnerler, konular gündeme geldiği zaman çok fazla gaza gelmeyin, kontrollü devam edin, çok fazla uğraşmayın, eskiyi böyle çok kafaya takmayın. Geldi ama bu gidebilir. Ben ona göre davranayım ama hani yine sevgim varsa sevgimle yüzleşeyim vesaire ama 23'ünden sonra da gittiği zaman aa niye gitti, niye olmadı, niye olmuyor diye dertlenmeyin. Eğer bir şeylerde sorun varsa hayatınızda bir patern oluşmuş demektir. Bu patern sizi devamlı rahatsız ediyorsa, yani siz hep aynı paterni yaşıyorsanız sizin bir şekilde geri adım atıp sorunu bulmanız lazım. Eğer bu sorunu bulursanız o zaman bu bütün planetlerin enerjileri bu sefer sizin lehinize çalışır. Satürn'den hep korkulur. Satürn'den korkulacak bir şey yoktur. Satürn öğretir, destek verir, büyütür, olgunlaştırır ve geliştirir. Ama sen ben direneceğim, cycle'larıma devam edeceğim, kısır döngülerimi yaşamaya devam edip mutsuz olacağım dediğin zaman Satürn seni dövmeye başlıyor. Kardeşim uyan diyor. Ama sen zaten ondan önce uyanırsan veya onun enerjisini kontrol etmeye başlarsan o zaman Satürn seni ödüllendirmeye başlıyor. Yani bu yüzden neyi nasıl kullandığınız, ne derecede kullandığınız çok önemlidir. Mesela su, değil mi? Çok fazla içerseniz toksiktir. C vitamini çok fazla alırsanız toksiktir. Besin, çok sevdiğiniz besinler, sağlıklı ekmekler vesaire çok fazla alırsanız toksiktir. Yani bunların hepsinin bir dozu ve oranı vardır. Alkolü çok minimum aldınız, minimum derecede aldınız, ne bileyim bir çorba kaşığı aldınız. Hiçbir etkisi yoktur, sarhoş etmez. Ama alkolü çok fazla aldınız, blackout olursunuz, görmezsiniz gibi. Yani bu gibi şeyleri düşünün. Bir tane sakinleştirici aldınız, %10'unu kullandınız, neredeyse aksiyon potansiyeli yaratmaz bile. Neredeyse bazı gramajlara göre değişir tabii ki ama bir eşiği vardır. O eşiğe ulaştıktan sonra orada bir aksiyon başlatır. Ama siz gidip ne bileyim işte aynı anda 1 kilo SSRI yutarsanız, antidepresan yutarsanız ölürsünüz. Yani bunun gibi melatonin gibi düşünün. Yine çok düşük dozda bir melatonin alırsanız belli bir noktada uyarımı vardır. Belli bir gramajı alırsanız artık orada bir aktivasyon vardır. Ve belli bir gramajın üzerinde alırsanız artık toksiktir. Hayatta da her şey böyle. Yani bir şeyde çok fazla bir yoğunlaşma varsa, haritanızda zorlanmalar varsa, çok yoğun açılar varsa belli şeyler artık toksik olmaya başlıyor. Yani iyi çalışamıyor. İyi şeyler de toksik, kötü şeyler de toksik. Bunu unutmayın, bu mantaliteyi. Yani iyi ya da kötü diye bir şey yok. İyi ya da kötü aslında bizim yarattığımız potansiyel, zihinsel bir mekanizma. Yani sizin mekanizmanız bunu iyi ya da kötü diye değerlendiriyor. Yoksa iyi ya da kötü denilen bir şey yok. Yani sizi kolay gelen, rahat bırakan şeyler iyi, zorlayan şeyler kötü diye adlandırıyorsunuz. Ama kötü olan, zorlayan şeyler en genelde öğreten, geliştiren, büyüten, bize bir şeyler kazandıran şeyler olurken yayan şeyler, rahat bırakan, ödüllendiren ya da keyif veren şeylerse geçici, bir anlamı olmayan süreçleri yaratıyor. Bu yüzden bunların arasındaki dengeyi kurup adam gibi kullanmaya başladığınız zaman işte o zaman haritadan da hayatınızdan da bu planet hareketlerinden de pozitif yönde etkilenip negatif yönde minimuma getirip özgürleşebiliyorsunuz. Genel anlamda ay böyle. Depremlerle ilgili bir takım korkular var. Şubat ayında evet bazı hareketlilikler bekliyoruz ama yine dediğim gibi 5.8'i geçmeyecek. Türkiye genelinde işte yine Aydın, İzmir, İstanbul, Ankara bölgelerinde bazı depremler var. Geçtiğimiz aylarda yine Ankara'daki depremleri vesaireleri ne zaman olacağını gün aralığı ve tarih aralığı ve şiddet aralığı vererek evet öngördük ama zaten deprem bölgesinde yaşıyoruz. Bu yüzden de devamlı çok soru geldiği için yanıtlıyorum bu soruyu. Yoksa çok yanıtlamayı sevdiğim mantıklı bir cevap değil. Altınla ilgili olan konuda da ben uzun vadede yine altının daha güvenli olduğunu gözlemliyorum. Astrolojik açıdan yine söylüyorum. Hiçbirinize finansal bir bilgi vermiyorum. Astrolojik öngörülerimizi paylaşıyoruz. Siz burada zaten yatırım konusu çok başka bir konu. Hani şunu alın, bunu tutun, şunu satın, bunu verin gibi bir şey söyleyemeyiz. Çünkü ne kadar paranız olup olmadığını bilmiyoruz. Psikolojinizin ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Yatırdığın paranın %10'unu kaybedince panik atak mı yaşayacağını, intihar mı edeceğini bilmiyoruz. Bu yüzden bu şekilde yorumlar yapılması zaten etik değil. Bu yüzden de kesinlikle kesinlikle bizim verdiğimiz ya da başka meslektaşlarım da veriyordur illaki, bunların hiçbiri yatırım önerisi olamaz. Bunlar bizim sadece astrolojik verilere bakıp Yani biz Türkiye'nin, ülkenin haline bakıp bunların kararını vermiyoruz. Bugün Trump bir açıklama yaptı, işte dolar düşer demiyoruz. Astrolojik verileri inceleyerek, Bitcoin haritasını ya da kripto paraların haritasını inceleyerek bunun kararını veriyoruz. Bu yüzden %100 bilimsel bir bilgi değil. Bu yüzden de bu bir yatırım önerisi olamaz. Bilginiz olsun. Evet, ay genelinde şimdiden iyi şanslar diliyorum. Merkür geri hareketini inşallah güzel bir şekilde atlatırsınız. Enerjinizi yüksek tutun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.